Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size inşallah çok kıymetli bir duadan bahsetmek istiyorum değerli kardeşlerim. Meşru olmayan bir ilişkiden bir kimsenin vazgeçirmesi için ne yapabiliriz? Nasıl bir dua okuyabiliriz? Bu anlamda uygulayabileceğimiz bir reçete var mıdır diye kardeşlerimiz çok soruyorlar değerli kardeşler. Böyle meşru olmayan işler, kötü işler, Allah korusun içki içen, zina işleyen, haram işlerle uğraşan, anasını üzen, eşini üzen, evladını üzen, kendini üzen. Anladın mı? Hem kendine zarar çünkü bu, hem cebine zarar, parasına zarar, her şeye zarar bu ya arkadaşlar. Bunun bir terkibi var değerli kardeşlerim. Öyle büyük dualar var ki abicim, Kur'an-ı Kerim'den, Efendimizin aleyhissalatü vesselam dualarından okuyan, uygulayan istifade eder, bizlere de dua eder kıymetli kardeşlerim. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak çok özel bir terkip. Bunu ben birine anlattım abi. Bunlar böyle gömleğe okunacak dua. Birisi bir okudu diyor hocam. E, eşi okumuş onu. E, evladı için yaptılar. Elhamdülillah. Hocam diyor şıp diye kesti. Ama inandı. İnanarak okuyacak. Zaten şunu söyleyeyim sana. İnanmazsan olmaz ki. Ben sana söyleyeyim yani. En baştan ben sana söyleyeyim. İnanmıyorsan hiç uğraşma. Hani demiş ya, ne kendini yor ne beni yor. Ben yorulayım fark etmez. Ben anlatırım. İnananlar çünkü var. İnanarak okuyacaklar da var. Anladın mı? Evet, videomuzu beğendiniz. Kanalıma abone oldunuz. Allah razı olsun. Yorumlara amin yazdınız. Teşekkür ediyorum. Kardeşler not alın, yazın bir yere. üç yüz on üç tane İhlas Suresi. üç yüz on üç. Bedir Savaşı'nın İslam ordusunun sayısı biliyorsun. üç yüz on üç. Bu e, üç yüz on üç rakamında da büyük sır var diyor ha hocalarımız hep. Tabii tabii birçok dua üç yüz on üç. Ayetel Kürsi de mesela üç yüz on üç okusan hatim olur. Ama burada şu anda özel bir reçete olduğu için üç yüz on üç tane İhlas Suresi. Kul huvallahu ehad. Her biri besmeleyle okuyorsun. Sonra bin tane Ayetel Kürsi okuyorsun. Bunu ama hocam biz iki kişi üç kişi paylaşsak olur mu? Olmaz. Bunu tek başına okuyacaksın. Kendi niyetine, eşinin niyetine, evladının niyetine, sevdiğin birinin niyetine böyle sen tek başına okuyacaksın veya o kendisi okuyacak.
Ama arkadaşlar tek başına okuyacak. Ne okuyacak? üç yüz on üç tane İhlas Suresi. <clears throat> bin tane değerli kardeşler Ayetel Kürsi. bin tane de Salat-ı Münciye. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat. Ve takzilena biha cemi'al hacat. Ve tudahhiruna biha min cemi'i seyyiat. Ve terfa'una biha indeke a'led derecat. Ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemil hayrati fil hayati ve ba'del memat. Amin ya mucibet davet. Değerli kardeşlerim, bakın bu da Salat-ı Münciye. Bu Salat-ı Münciye'yi değerli kardeşler, Ayetül Kürsi'yi ve İhlas-ı Şerife'yi söylediğim adetlerde okuyacaksınız. Allah'ın izniyle çok büyük faydası var. Daha önce de bunu radyolarda, televizyonlarda binlerce insana anlattık, fayda gördüler. Daha sekiz dokuz sene öncesi mesela söylemiştim birine radyoda. Elhamdülillah. İnternette anlattık, TikTok'ta anlattık, Instagram'da anlattık, YouTube'da, her yerde anlattık. Anladınız mı? Bunu yapın kardeşler. Nasıl yapacağız? Zina işleyen kişinin, kötülük işleyen kişinin, gayrimeşru işlerle uğraşan kişilerin o huyundan, o alışkanlığından vesaire vazgeçmesi için değerli kardeşler, bunu o kişinin bir giydiği bir gömleğe okuyacaksın bu adetlerde. üç yüz on üç İhlas Suresi, bin Ayetel Kürsi, bin salavat e, okuyacaksın gömleğine. Sonra ona o gömleği giydireceksin. Abi işlediği kötülükleri tek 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 terk eder, ahlakı güzelleşir. Evet, ahlakı güzelleşir. Bakın size bir tane daha çok önemli bir şey söyleyeyim. Bu da size müjdem olsun, hatıram olsun. Bir dua kolyesi hazırlattım ben. Ön yüzünde ve arka yüzünde Esma-i Erbain duaları yazıyor. Bu kırmızı taş Yemen akik taşı, etrafı kabzası dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Değerli kardeşlerim, bu kolyeden mutlaka erkek kadın alın, takın abi. Herkes takabilir bunu. İki tane dua yazıyor derim. Bir tanesi Esma-i Erbain'in üçüncü ismi. Ya Allahul Mahmudu fi kulli fiali.
Bu esmayı okuyanın da bütün gayrimeşru ilişkileri, işleri, kötü huyu, kötü alışkanlığı, haramlar ne varsa tek tek bırakır. Cenab-ı Allah kurtarır onu. Çok büyük dua. İç tarafında yazıyor bak. Taşın, kolyenin iç tarafında. Ya Allahul mahmudu fi kulli fial. Ön yüzünde ya nakiyyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalithu fi'aleh. Ya naki esması yazıyor. Bu da arkadaşlar bu esmayı okuyanın çok dünyalık elde eder. Malı mülkü parası çok olur. Bereketi çok olur. Allah'ın izniyle. Bu kolyeyi almak için WhatsApp'tan bana yazın. Ekranda numaram var. Görüyorsunuz. Aynı zamanda kolyeyi alan bütün kardeşlerime bakın bunlar gibi kırk tane dua var. Çocuklara okunacak dua, evlenemeyenlere dua, evladı olmayanlara dua, nazar değenlere dua, sihir büyü iptali için dua. Kimin yaptığını görürsün ya rüyanda. Evet. Ev sahibi olmak için dua, satılan bir malın böyle satılmak istenen malın hızlı satılması için dua, düşmanların şerrinden Allah'a sığınmak için dua, size kötülük yapanların kahrolması için dua. Neler neler var abicim. kırk tane de ömrün boyunca kısmetin bağlandı diyenlere, yıldızın düşük diyenlere, negatif enerjiler çok diyenlere, nazar, sihir, büyü, kötülüklerden, kötü varlıkların, görünmeyen varlıkların musallatından kurtulmak isteyenlere hepsinin duası var. Ayrıca bu kitaptaki duaların afiş halini yaptırdım size. kırk Esma Erbain duası. Evine as bunu, iş yerine as, arabanın torpidosuna koy. Bak, Hizbul Masun duası. İmam Gazali Hazretleri'nin naklettiği bir duadır bu. Ee, çok mükemmel bir korunma duasıdır. Kur'an-ı Kerim ayetlerinden ve ismi azamlardan oluşur kardeşler. Bakın bu dualarda rızık, bereket kapıları açılır. İnşallah zenginlik kapıları açılır. Hilye-i Şerif. Oo, ne bereket var biliyor musun Hilye-i Şerif'te? Vallahi bana dua edersiniz. Üç tane dua afişini de size bedava gönderiyorum değerli kardeşler. Yanında bir de çantada cepte taşımalık Hizbul Masun cep duasını da korunma duasını da bedava gönderiyorum. Ekrandaki WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.